Selamlar herkese. Bugün top lane'de Riven oynuyorum. Karşımda da Swain var. Ignite'li bir Swain var. Swain vs Riven kolay oluyor bu arada bizim için. Çünkü Swain kaçış mekaniği olmayan ve kırılgan bir şampiyon. Hasarı falan fazla ama o konuyu çok rahat halledeceğiz. Bugün hem Riven vs Swain'i göstereceğim. Ayrıyetten kamptaki erzak deposunu bastığımız anıyı anlatacağım. Hem basmamızı hem basılmamızı. Bundan birkaç video önce eğer izlediyseniz bu kamptaki kızların bayrağını çalma muhabbetini anlatmıştım zaten. Ondan sonra bir de sözünü vermiştim zaten. Eğer önceki videomda karşıma Garen gelmeseydi ben bunu anlatacaktım. Onu anlatayım. Bizim bu kampta yemekler anlattığım üzere hep böyle kampa falan geliyordu kumanya şeklinde. Bir de ayrıyetten saat 5'te hani böyle İngilizlerin mi oluyor bu hangi şeyin bilmiyorum. Bir alışkanlığı var hani böyle 5 çay diye bir şey olur vesaire. Ondan var. İşte meyve suyu tarzı bir şey veriyorlar. Bir tane top kek veriyorlar. Neyse her gün işte böyle devam ediyor bu iş. Ve ben bunu yine anlatmıştım bu arada hatırlarsınız. Biz kampın böyle en vukuatlılarıyız. Tam belayız böyle. Artık millet arkamızdan küfürler ediyor. Bizim adımız geçtiği gibi millet bize küfür ediyor ana bacı. O kadar artık sinirlenmişler bize karşı. Biz böyle vukuatlı olduğumuz için her türlü pis işte bize yaptırıyorlar. Ameleliğin her türlüsünü biz yapıyoruz. Her gün nöbet tutuyoruz. Her gün onu taşı, tuvaletleri temizle. Tuvaletler de leş gibi var yani insanın midesi bulanır. O kadar lanet bir şey. Bize ikide bir böyle erzak falan taşıtıyorlar. Durmadan tır yanaşıyor. Biz ikide bir tırı boşaltıyoruz. Yani bir güne düşündük böyle artık. Lan ikide bir buraya ne geliyor böyle? Hani bir gün meyve sebze gelse sallıyorum. Bir gün işte soğan patates gelse. Yok. Bir türlü çözemedik bunun mantığını. Bu arada gelen Warwick yoksa eğer ben bu Swain'i kestim. İki tane misklik attım da neyse önemli değil. İki tane misklik attım ama iki tane misklik atmasaydım peşinden flashlayarak ben bu adamın kellesini alırdım. Ver kanka flash'ını. Tamamdır. Bir tık kötü oynadım ya bu arada. Eller biraz soğuk olduğu için fazla iyi oynayamıyorum. Tamam, Warwick'in de flash'ını almış olduk bedavadan. Eğer beni burada dive'lamayı beceremezlerse ki beceremezler. Dive'ladıkları takdirde en azından bir tanesini keserim. Çok rahat burada Swain'i keseceğim flash'ımla eğer bey atmazsa. Neyse bir gün bizde yine bu İsmail var. Anlattığım köpek İsmail. Bu bir gün çok merak etti. Lan dedi biz ne taşıyoruz? Bir gün bakalım. Bir de bunu liderin yanında yapmaya kalktı. Böyle bir şey bu arada inanılmaz sıkıntı. Lan sen onun yanında ne kurcalıyorsun o kolilere? Tam bakacaktı, bağırdılar buna ne bakıyorsun lan içine falan diye, taşı taşıdığını şey işte ne uğraşıyorsun diye. Bak en büyük hata, eğer taşıdığımız şeyin ne olduğunu bize söylemezsen biz daha çok merak ederiz. Hani sen desen ki içinde önemli bir şey yok falan diye, tamam harbiden önemli bir şey yoktur deriz. Ama senin o verdiğin tepkide ne anlıyorsun? Bu işte bir yavşaklık var diyorsun. Demek ki bunlar bir şeyler taşıyor. Hani artık dikkatini çekiyor, artık ne taşıdığını bilemezsin tabii. En son ben tam böyle bir tane koliyi böyle yerine yerleştireceğim. Bilerek şerefsizliğine koliyi yere düşürdüm patlasın diye. Koli patladı.
İçinden full böyle tadımın, ki tadım çok kaliteli bir marka, Antep fıstıkları. Aha, biz şimdi bunları çözdük. Bunlar abi o saat 5 çayında verilen bütün abur cuburları aslında bize vermiyorlar. Tamamen bunun mantığını alın. Lan her gün her gün top kek yiyoruz. Daha zamanlar top kek de 50 kuruş falan. Lan biz diğer kolilere incelemeye başladık. Artık o an aşırı sinirlendik. Lan bakıyoruz kolilerden Red Bull'lar falan çıkıyor. Şu an mesela bir kutu Red Bull en ufağı 10 lira. Düşünün yani o zaman bir Red Bull daha değerli böyle insanın gözünde. Aha, biz bunları çözdük. Bunlar o Antep fıstıklarını, Red Bull'ları falan götürüyor. Bize gidiyorlar 25-50 kuruşluk böyle içtikten sonra köreden meyve suyları veriyorlar. Tamam, biz bunları çözdük ya artık aşırı sinirliyiz. Kafaya koyduk, biz burayı patlatacağız. Hani canımız çektiğinden değil bu arada. Hani İnsan bir sinirleniyor bu olay sonrasında. Lan madem bunlar geliyor, demek ki bunlar bizim hakkımız. Bize vermeniz gerekiyor. Her gün her gün 50 kuruşluk bir tane kek, 50 kuruşluk bir tane meyve suyu. Günlüğümüz 1 liraya geliyor bildiğin. Biz başladık planlar yapmaya. Tabii kolay bir şey değil bu arada. Hani çünkü sonuç olarak nöbet tutanları geç, köpekler var, o var, bu var. Yani uğraştırıcı bir iş. Tabii biz şimdiden planı kurmaya başlayalım dedik. Ben bu Swain'e bir all atayım da. Devamını öyle mi anlatayım, ne yapayım? As. Neyse neyse. Bir tık kötü oynadım ama önemli değil. Adamı kestim. Yani Swain'in early'si çok güçsüz. Aşırı kırılgan. Rahat kesilebiliyor. Bu late'e doğru item kastığında ve tayfı biriktirdiğinde rahatlıyor. Biz planı kurduk abi. Zaten abi biz gece vakti nöbetçiyiz. Gideriz o bayrağı katlarız. Daha sonra çadırın içine koyarız veya başka birisini koyarız başına. Gideriz depoyu patlatırız. Ama size şunu söyleyeyim. Normal şartlarda o ormanlık bölgede deponun yerini kimse bilmiyor. Hani biz de bu ameleliği yapan kişiler olmasak biz de bilmiyoruz aslında. Hani biz tek bildiğimiz için bizi kimse yakalayamazdı. Hani eğer görevli birine denk gelmezsek normal kamptaki bir kişi hani bizi ispiyonlayamaz. İşte lan bunlar da depoyu patlatıyor, söyleyelim şerefsizinden madem bize vermezlerse falan. Neyse, biz başladık gece çıkmaya. Başta öncesinde bir tane lidere yakalandık. Ne işiniz var lan dedi burada. Hani yalan söylemek zorundayız. Dedik hani tuvalete gideceğiz. Lan dedi, beşiniz birden mi tuvalete gidiyorsunuz? Ya işte bu üçü korkuyor. Biz bunların başında gidiyoruz. Neyse bunlar inandı. Daha sonra biz tabii devam ediyoruz. İşte kameralar falan da var bu arada. Hani aslında ortam ormanlık bir yer ama bayağı böyle gelişmiş bir teknolojisi olan bir yer, mekan. Neyse biz deponun yakınlarına gittik. Tam bu sırada köpekler havlayarak üstümüze geldi. Ki köpeklerin ne kadar hırçın olduğunu anlatmıştım zaten. Hepsi Sivas Kangal. Üstümüzdeki bu kıyafetlere falan alışkınlar ama karanlıkta seçemiyorlar tabii bunu daha. Bunlar hızlı hızlı yanımıza bir geldi. Bizi gördüler tabii, sağladılar. Neyse. Ulan normalde o kapı her zaman açık. Çünkü yerini kimse bilmiyor ya, boş yere kilitlemiyorlar. Bir baktık kapı kilitli. Tamam, bizim için bütün hayal burada sona erdi. Çünkü niye? Geldik, kapı kilitli, mal gibi geri döneceğiz. Yok bunun başka bir geçişi, imkansız. Lan başladık o deponun etrafına dönmeye. Lan nereden girebiliriz? Kapıya vurmaya kalksak ses çıkacak ki kapıyı kırmak zaten uğraştırıcı bir iş. Velev ki kapıyı kırdık, ses çıkaracağız, birileri gelecek yanımıza. Ayrıyetten illa bunun hesabını birilerine soracaklar ki biz de deponun yerini bilen tek kişiler olduğumuz için, yani biz beşimiz biliyoruz sadece. İlla ifşalanacağız. İlla bu plan yatacak.
Gel kanka. Yine bir otoyu istedik ama önemli değil. Keşke flash'ını atmadan önce ben W'mu kullansaydım keşke. Çünkü W ile beraber ulti bu adamı kesmeye yeterdi. Deponun bu arada camları falan da yok. Camdan falan da giremeyiz. En son ben dedim. Aslında deponun üstünde bir delik vardı. Lan dedim oradan giremez miyiz? Biz şey yaptık. Köprü usulü bir şey yaptık. İki kişi bir kişiyi yükseltiyor. O da beni yükseltecek. Yani bildiğim böyle 3-4 kişilik bir kocaman şey yaptık böyle. Yani köprü gibi bir şey kurduk. En üste çıktım. Ulan çatıdan bir baktım. Üstü bunun açık. Ben buradan girerim. Tabi durun, daha bu mesele yeni başlıyor. Ben bu deponun olduğu yere girdim. Ulan ben buradan nasıl çıkacağım daha sonra? Ben bunu hiç düşünmedim. Dedim böyle olmayacak. Arkamdan 2-3 kişi daha gönderin. Bari çıkarken de ne yaparız? 2 kişi beni yükseltir. Ben yukarı çıkarım, diğerlerini çekerim daha sonra. Biz buraya girdik. Daha sonra İsmail Salah gitti. Bir tane bardak vardı. Bardağı kırdı. Daha biz hiçbir şey alamadan. Lan dedik neyse herhalde haberleri yoktur. Biz başladık bütün bu Antep fıstıklarını, Red Bull'ları veya o tarz kolaları, cipsleri hepsini falan bir güzel cukkaya indirdik. Tam çıkmaya hazırlanacağız. Bir tane liderin sesini duyduk. Aha yedik sıçtık. Orada tuvalet vardı. Hemen üçümüz birden tuvaletin içine girdik. Lider bakındı böyle sağa sola, hani normal kontrol etmeye girmiş. Daha sonra ayağını bir battı. Bir ses geldi. Yere baktı, cam kırığı. Aha demek ki burada birileri var. Demek ki buraya birileri girmiş, bir şeyleri kurcalamış. Bakınmaya başladı. Sağa sola işte seslendi. Dolapların içini falan kontrol etti. Baktım tuvaletin dibine kadar geldi. Tuvalete girmedi. Güzel. Bu adam dedim bizi yakalayamayacak. Bu adam artık o an nasıl diyeyim öyle bir şansımız var ki bizi görmeyecek. Şu Syndra'yı bir yakalayalım. Ah be, bilsem hızlı burstlerdim var ya. Ben kill bende kalsın diye uğraşayım dedim. Kill de bende kalmadı. Zed de öldü. Neyse abi bu adam kendi kendine konuşan manyağın teki. Lan dedi ben bir işiyim. Abi geldi tuvaletin kapısını tak bir açtı. Biz üç enayi adamın yüzüne bakıyoruz tip tip. O bize bakıyor. Tabi bu önce bir korktu, bir altına sıçtı. Lan ne işiniz var burada falan yaptı. Ya dedik hani demin söyledik size tuvalete gidecektik diye. Lan dedi sizin tuvaletiniz yukarıda değil miydi? Ya işte orada korktuk falan gitmedik. Ulan dedi bir tuvaletten 3 adam çıktınız. Ya dedi siz ibnesiniz. Şimdi konunun fazla böyle açılmasını istemiyorum. Ban yeriz YouTube'dan çünkü. Ya da sizde bir ibnelik var. Ya da başka bir ibnelik var. Depoyu patlatmaya geldiniz. Ya işte depoyu falan patlatmadık, tuvalete geldik. Lan dedi tuvaletten 3 kişi çıktınız. Kafayı mı yediniz siz? Mal mısınız oğlum? Gerizekalı mısınız? Yani tabii söyleyebileceğimiz bir şey yok. Oğlum çünkü depoyu patlatmaya geldik yani. Öldün kanka, bay bay. Güzel flashladım bu arada. Yani durumu açık açık söyledik. Yani dedik her gün her gün bize 50 kuruşluk top kek, 50 kuruşluk meyve suyu veriyorsunuz. E biz de bunun yerini öğrendik. E bu da nefis bizdeki anasını satayım. İnsanın canı çekiyor.
Yani mecbur söyledik. Çünkü söylemezsek öbür türlü itne damgası yiyeceğiz ki bu daha kötü bir şey. Bunu insan hiç kabullenmek istemez. En azından yediğimiz boku bari itiraf edelim dedik. Tabi bunlar bizim bir güzel ağzımıza sıçtı. Neyse bunlar bize ceza vermeye başladı. Abi sabah 5'te nöbetteyiz. Nöbet bitiyor. Gidip tuvaletleri temizletiyorlar. Tuvaletler leş gibi zaten. Püh, Allah belasını versin. Aklıma geldiğinde midem bulanıyor. Ayrıyetten aşçıların yapacağı soğan soyma doğrama işini bize kilitlediler. Lan her gün her gün 50-60 kilo soğan. Lan soy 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 bitmiyor. Artık gözlerim öyle bir hale gelmişti ki gözümü artık güneşin olduğu bir yerde açamıyorum. Açtığım gibi gözüm sanki böyle parçalanacakmış gibi, alev alacakmış gibi yanıyor. En azından depoya girdiğimiz ilk anda bir antep fıstık paketini ve bir fındık paketini bitirmiştik ki bununla beraber iki tane Red Bull gömüp ayrıyetten de kek falan yemiştim. Sırf yani böyle hayvan gibi asılmıştık o üç kişi, tabi dışarıda kalan iki tane enayi kaçtı gitti, onlar götünü kurtardı. Tabii ki de bunun karşılığında bir şey yiyemediler. En azından biz içeride nereden baksan herhalde bir 100 liralık 150 liralık şey gömmüşüzdür. Hani hayvan gibi yiyoruz böyle, hani zevk alacağımızdan değil. Maksat şey böyle, ulan siz bize vermezseniz biz de deponun ağzına yüzüne sıçarız. Tabii onlar bizim ağzımıza yüzümüze sıçtı. Aslında güzel bir oyundu. Gerçekten yani tam anlamıyla patlatmayı başarsaydık hoş olurdu. Özellikle böyle 3-4 gece durmadan girip girip çıksak çok iyi olurdu. Ama işte dediğim gibi mecbur itiraf ettik. Yoksa öbür türlü itme damgası yesek bizim için çiğ olmazdı. Bu sefer hani insan utanır lan. <laughs> Düşünsene. Bütün böyle kampın önünde ibneler diye muamele geliyorsun. Bu da böyle bir lolcast'ti. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Öyle fazla boş yapmadan anlatmaya çalıştım. Jester kankam sağ olsun ki bana LoLcast önerdi. Sarıyor ya, ben LoLcast'e devam edeceğim bu arada. Benim o kadar fazla aklıma anı gelmiyor ama böyle güzel olan hepsini anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yani kanala yarı yarıya biraz öğretici biraz LoLcast. Hem muhabbet saracak sizi, ayrıyetten öğretici saracak. Baksana Swain'den hasar yemiyorum. Swain'in verdiği damage 400 falan. Yarısını da farmlar vermiştir herhalde. Güzel ya, şu anlık 4-0 oynuyoruz. Bayağı iyi skorumuz var. Farmımız da güzel yani. Lane'de bu kadar konuşup bu kadar kill almaya yoğunlaşmama rağmen 125 farm tertemiz. Muhtemelen bir süre içerikleri böyle devam ettireceğim. Ya oyunun ilk 10-15 dakikasında güzel bir lol kes geçer. Daha sonra oyun hakkında konuşup biraz öğretici yaparız. Bazen full öğretici olur veya onun haricinde biraz şey böyle yayından kesitler havasında bir şeyler çıkaracağım. Yani açacağım kaydı, çok konuşmayacağım. Elimden gelince sadece iyi oynayacağım. Onların kesitlerini yapacağım. Webcam muhabbetine geleyim bu arada ya. Beni biraz gaza getirin. 1000 abonede webcam açarım. Gerçekten. Beni biraz gaza getirmeniz gerekiyor. Ve ayrıca benim de güzel bir arka plan falan elde etmem lazım. Yani dümdüz açmak istemiyorum. Hani arkaya bakan insan böyle bir met olsun. Met etmek midir? Met olmak mıdır? O tabiri de hiç bilmiyorum. Warwick muhtemelen şuralara falan çıktı da ben onu çalım manyağı ettim bir tık. Hayda, Miss Fortune 7-4 harbiden mi? Gerçekten o Miss Fortune 7-4 mü abi? Ben bota gitsem o Miss Fortune keserim bu arada.
Neyse neyse neyse. BC'yi çıkarırım diye düşündüm. Bir yandan da sonra MF'in flash'ın olabileceği ihtimalini düşündüm. Hani ultimin aktifini MF'in flash'ına saklayayım dedim. Baktım bu kadar süre flashlamayınca da anladım yani bu işte bir şey oldu da çok geç artık. BC ölmedi. Helal Jinx, güzel. 2-7 oynuyorsun maşallah, 17 dakikada 7 kere ölmüşsün. Bak ben 5-0 oynuyorum. Ona rağmen skorda sadece 2 öndeyiz ki Diana'nın da KDA'sı pozitif. Güzel, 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 güzel. Valla top lane'i tutacak adam lazım bize şu an. Abi geldiğini görmedim be. Yukarı bakıyordum. Neyse en azından Z kesti. Salak şunu da kes. Salak bunu kes bunu. Aptalın evladı. Oğlum salağı görüyor musun ya? Boş candaki Gromp'u salıyor. Böyle bir şey olamaz yemin ediyorum. Armor almayı düşünmüyorum ya. Bilmiyorum. Belki bölümünden çekilebilirdi aslında. Ne yapsak ki abi? Bayağı ihtiyacımız var. Sterak alamam zaten çünkü bu item'ı çektim. Aslında şey de alınabilir ya bu oyun. Sırf Warwick'in ultisine basmak için. Neredeydi lan o item? Hani bir tane şey vardı ya. Kössin yeni versiyonu. Şu normalde Ignite'ı Warwick'e saklayacaktım da. Bir an önce Diana'nın çıkması gerektiğini düşündüm. Oha lan. Pentam çalındı. Yok tamam neyse çalınmadı. Bilgisayar ufak bir drop yedi ya şurada. İki tane kill de alamadım. Aslında bir yandan da kalsın ya. Ben zaten 9-1 oynuyorum. Ben şu an bayağı iyi gidiyorum. Eğer tüm kill'ler bende kalırsa bu enayiler ya Riven sen kill salmadın, kill salmadığın için maçı taşıyamadık falan diye ağlayacaklar. O yüzden abi her zaman takımınızdaki adamlara bir iki tane kill salın ki kendilerini şey böyle hani gaza gelsinler. Ulan ben bir işe yarıyorum. Ben salak değilim. Ben aptal değilim. Ben takıma destek verebiliyorum. Tribüne girsinler. Aksi takdirde sıkıntı. Şu ağır yara itemini bir an önce çekeceğim çünkü karşıda güçlü bir Warwick var. Yani ağır yaramın çok fazla olmasını istiyorum. İtemi tek base'de bitireceğim. Ayrıyetten cooldown falan da veriyor. Can da veriyor. Hoş, sevdiğim güzel bir item ya. MF gelirsen seni pişman ederim. Ayda edemem lan, baksana şu manyaklara 3 kişiler. Daha demin kendimi şey böyle Interpol tarafından aranan Escobar gibi hissettim. Beyaz Saray'ın önünde resim çekiliyorum. Adamların hepsi beni arıyor aslında. Farmlara bakalım. 170 farmımız var. Çok güzel farm almışım.
Berbat bir farm almış. <laughs> Ben bunu sayma. Bu adamı oyunda saymıyorum ben. Yine Miss Fortune o kadar kasılmaya rağmen, gerçi bu adam 7-4'tü 8-7 yaptı çünkü bayağı üstüne gittim. Kötü yani, farmları kötü almışlar. Farmları kötü aldığınız sürece abi bu oyunda killlerini sizi bir yere kadar idare eder. Oyunun yarısı, yani kasılma anlamında yarısı farmlardan ibaret. Geri kalan yarısı kill, asist veya kule parasıdır. Her zaman farm'a önem vereceksin. Bu farmı sohbet ederek bile yani fazla tutabiliyorsam demek ki alabiliyorsun abi. Bizde fight başlayacak adam yok ya. Aslında var. Benle Diana var da hani ben zaten sonradan girmeyi hedefliyorum. Var mı penta? Abi killleri çalamıyorum ya. Warwick kill'ine last hit atmak için kendimi bayağı parçaladım da. Şimdi Swain'in peşinden koşmanın mantığı yok. Bu arada çok güçlenmişiz. Çünkü Jinx'e saldığım, yani daha doğrusu çalamadığım Jinx'ten 2 kill. Jinx'i bayağı güçlendirdi. Ayrıca Diana çok güçlüymüş. O attı. Engage sayılır mı bilmem. İki kişinin arasına girdi. En azından Miss Fortune'u çıkarmamı sağladı benim. Kuleye seri seri vuralım. İnhibitörü açmaya çalışacak mıyım? Çalışmayacağım abi. Biraz daha sağa atsam iyi olur da sıkıntı yok. Dodge'ladık zaten. Ignite gereksizdi bile ya. <laughs> Kendine farm çektin. Ne yaptın oğlum? Swain'in falan sana gelmesini mi sağlayacaktın? Üf, ne oynuyoruz be. Ultiyi bu arada güçlendirmedim. Gel gel. Fena oynuyorum var ya şu an. Çok gaza geldim. Gerçekten çok gaza geldim. Şöyle inhibitor kulesinde, inhibitörün daha doğrusu kendini lan konuşamadım. İnhibitörün kendisini de açtık. Oyun biter mi lan buradan? Oğlum bu kadar hızlı kısa bir oyun olsun istemiyorum. Ama biter gibi, yok bitmez. Of! Diana. Diana harika oynadı burayı ya. Oha lan, bir anda oyunu bitirdik. Beni bu kadar farmın içine kesemezsin kanka. Çünkü farmlardan köpek gibi can çekiyorum. Açtım ultimi. Bir ultiyi ölür müsün sen? Ölmedi. Allah bin belanı. Yalnız bu bence tarihin en ölümsüz fight olarak geçebilir. Hala ölmüyorum baksana. 4000 damage mı tanklamışım gerçekten? Bir şey değil mi? Çok kötü oynadım bu arada. İnanılmaz kötü oynadım. Ben buraya çok daha iyi oynayabilirdim. Bak üstünde 5K para var. 20 dakikada falan full build olduk. Üstünde bir de Hala alacak tonla şeyim var. Bak bunu bitirdim. Ayrıyetten ne al lan bu oyun? Ne istemiştim ben? Seril'de aynen. Seril de benim şey ya. Sapıklık eşyam gerçekten. Bak 4K hasar taklamışım Ignite yememe rağmen. Yani Ignite'i yemesem düşün ne kadar hayatta kalacağım. 1500, 1000, 600, 400, 300. Allah belanı. Abi Blitzcrank çok güzel çekti be. Adam Q, E, ulti her bokunu attı. Kule altında 3 saniye neredeyse stun yedim. Zaten kulenin ve Miss Fortune'un verdiği damage yeterli oldu beni kesmeye.
Başka yolu yok.
Tamam sen bir salaklık yaptın. Tahmin ettiğim, beklediğim bir salaklığı yaptı. Yan Pili'ye Q atarak hem benim damage yememi engelledi. Ayrıyetten kendisini boş yere zaman kaybına bıraktı.
Hayır, elimiz.
Şu Swain'in gücüne bak ya. 8-5 olmuş. 8-5.
Daha yüce bir amacımız. Artık gözüm
900 gold düştü şu Swain'den ya. Bu Swain bir anda oyun taşır oldu abi. Lane'de belki de video kaydını geri sarıp bakın. Kaç defa kestiğim adam bir anda nasıl böyle gaza geldi.
Artık duraksama.
Şu an direkt oyunu bitirmeye çalışacağım ya. Yapacağınız işim var ya, harbi ben bir şey demiyorum ya. Harbi yapacağınız işim ben bir şey diyemiyorum gerçekten. Mecbur şu ejderin başında bekleyeceğim abi.
Gerekli
Çünkü ejder alırlarsa ultileri aşırı problem çıkarmaya başlar. Ay montajlık oynuyoruz sanki ya bir tık böyle. Bugün fazla iyi oynadığımı düşünüyorum. <laughs> Blue'yu da almışım bu arada aradan. Farmlar çok geride kaldı ama önemli değil. Ben şu an inhibe açsam bile bana yeter. Bak Swain ekrana bakmıyor.
Kaybettiklerimizin anısına.
<laughs> Swain ekrana bakmıyordu, bir şey diyeyim mi? Bunun tamamen olayı bu. Şimdi ben herkesi mutelediğim için yazılanları görmüyorsunuz ama ekrana bakmıyordum lan falan diye yazı yazmıyorsa bir şey bilmiyorum.
Zorbaya zorbalıkla cevap verir.
Yani kanka kendini boş yere bana harcattın ya.
Tek yedin kanka. Hayırdır o flash? 31 kill de almışız. Çok iyi. Gel farmların içine seninle fightlayalım. Ya da yok. Arkandan Syndra geliyor. Ayıp ayıp. 6K para olmuş. Oha lan. Oğlum 6000 para ne? Ben şu red buff'ı alayım da. Red'den gelen canla vesaire kendim toparlarım. Düşünsenize Warwick ve Syndra dördünü birden kesiyormuş.
Bu yanlarına kalmamalı.
Kill almak istemiyorum ya. <laughs> Skoru cidden 31'de bırakacağım gerçekten.
Tereddüte yer yok.
Normalde sırf kill rekoru alırmışçasına hatta bayağı kill rekoruna gidebilirdim de. Gerçekten 31'de kalmak istiyorum şu an. Evet, güzel, hoş, sohbetli, öğreticili, rekabetli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. En son bir de bir hasar ekranına bakalım. Evet, hasar ekranında böyle 66K vurmuşum. Bana en yakın 31K ile Miss Fortune. Takımı topluyorum yani. 2, 4, 6. Anca benim hasarım ediyor, hatta etmiyor. Yuvarladığınız zaman o kadar gelmiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.